Herkese merhaba arkadaşlar.
Hello.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte orman yürüyüşü yapıyoruz.
Ajanda açılım.
Orman yürüyüşü yapıyoruz. Tanıtım evet bu Lal, e, bu Zeynep, e, bunlar çaylar.
Çaylar bizimki kahve bir kere.
Çay. Tamam bunlar kahve içiyor bunlar iyi yani. Öyle evet.
Bu vlogu güzel editlemen gerekiyor.
Evet. Bu vlog editlemeyeceğim.
Ya ne editlemeyeceğim ya?
Bak geliyor arkandan seni bir tane ısırsın da gör.
Aa!
Git hindi.
Şey ne hindisi mi?
Lan ne hindisi?
Ne hindi?
Şimdi bu.
Arkandan gelecek götünü ısıracak.
Hayır. Hayır değil.
Ne?
Tavuk eve.
Hindi değil. Tavuk.
Gerçi ibi var horoz da olabilir.
Gok gok gok. Gok gok gok.
Kız bu horoz da herhalde.
Öyle.
İbi var çünkü.
사랑해요.
Sarank.
Zeynep kalp yap.
Saraneo.
Aynen.
사랑해요.
Kapatıyorum sonra görüşürüz. Zeynep durum kontrol.
Sırtım ağrıyor. Ve çamura girdik. Şöyle.
Evet.
Şöyle gösteriyorum.
Çok iyi. Evet. Ya, alarm durum kontrol.
Beni de çek.
Evet. Dur sırayla. Durum kontrol.
Açım.
Evet.
Aç değilim.
Durum kontrol.
Ben azıcık acıktım. Çok az. Bayağı iyiyiz.
Defne. Bugün ben, evet ben
Şu anda sandalye bile çek.
evet, durum kontrol. Çok iyi.
Çok iyi.
Arda orada.
Kanka terliyorsun.
Hepsini birleştiririm
Ben
Bayağı iyi.
bu arada bu videoların.
kanka çıkar bunu giy.
Tamam.
Bir şey diyeceğim. Bana da bulursan ben istiyorum ben ben ben.
Araba geliyor.
Kenara gel kenara.
Arda.
Sular var.
Tamam.
Başla videoya.
Arkadaşlar. Zeynep durum sağ mı? Deniz. Ay.
Ay.
Çok- Evet Berrak durum kontrol.
Allah bensiz bensiz vlog çekiyorum çok kırıldım şu an. Dur. Heh.
En önden gidiyordun.
Çiçeğimi çiçeğimi sosyalleşiyorum.
Evet. Evet düşmeyeyim.
Allah ben sosyal bir kelebek, sosyal bir çiçek olduğum için.
Social butterfly.
Social butterfly.
Evet.
Bak çiçeğimle montum uyumlu.
Ha, çok güzel.
Laz uşağı gibi geziyorum etrafta.
Aa, benim kız benimki nerede?
Karadeniz.
Ne?
Ne?
Bastonumu kime verdim ben?
Sendeydi.
Hayır.
Evet.
Oğlum.
Kaos.
Aha bunda.
Ham.
Aha bunda. Ay.
Defne. Ay. Bu ne lan çok komik duruyor.
Sümüğüm akıyor. <laughs> Durum bildirim şeyi. Sümüğüm akıyor. Ee, yoruldum.
Ne?
Sırtım ağrıyor.
İşte biraz daha ara bir yer bulalım. <laughs> Bir şey diyeceğim. Habibi gibi görünüyor ya.
Aynen rüzgar değil mi? Ben iyiyim iyiyim.
Ben vallahi çok iyiyim.
Allah. Dağları taşları çıkıyoruz yine. Yine dağları taşları çıkıyoruz.
Birisi birisi bir şey olsun yani.
Oy bak. Yarılmış buralar. Kim bilir hangi depremde.
Aa, ben de çıkıyorum arkadan. İşte buralarda mola verin.
Merhaba. Merhaba. Yasemin telefonu.
Kurulalım ya.
Ee, Yasemin.
Burası iyi bak esmiyor.
Yasemin'in telefonunu e, bitirmeye yerine etmişcesine yerine.
Ebru Hoca oraya mı? Kızlar
Konuşamıyorum.
Çantandan iki tane göz ışık çıkıyor.
Burası güzel bak.
Farkındayım. Kafa lambası vardı çantada o yüzden.
Kafa lambası.
Buraya kurulabilir
Ha.
Sabah sabah.
miymişiz?
Ne olacağı belli olmaz. Belki burada hapis kalırız, şey oluruz.
Örtüyü çıkarın. Örtü getirmemiş.
Lazım.
Hapis mi kalır?
Hapis kalırız. Ne olacağı belli. Gecenin dokuzuna kadar belki buralarda kalacağız. Birileri ölecek, kalacak bir şeyler olacak. Ne olacağını bilemem.
Hayır lazım gruba.
Her şey hazır çünkü.
Bir şey eksik mi söyleyin dedim.
Evet, buradan da aldım.
Ben o çekimini alacağını bilmiyorum valla.
Habibi Yasemin.
Yeter kapatıyorum.
Yasemin.
Bay bay.
Elmayı
Ova.
Sinirlerim çok gergin olduğunu hissediyorum. Üstümdeydi o benim.
Hiç.
Kendimi rahatlamış hissediyorum.
Hiç.
Nereye gitti? Şu anda halimden memnunum.
Arda. Arda rahatsa ben de geleceğim. Biraz. Yemin et.
Şu anda endişeliyim.
Hiç.
Heyecandan kendimi şaşkına dönmüş hissediyorum. Şu anda sevinçliyim.
Kaç dakikadır çekiyorsun? 27 saniye.
Şu anda keyfim yerinde.
Çok. O kadar çelişkili şeyler söyledim ki.
Saatleri sonra ben oynayacağım.
Ha.
Oh Allah.
Ama çamurmuş o yüzden.
Defne şifayı kaptı.
Ben bayıldım.
Evet, servisten
Köfte bana bak o zaman hızlıca köfte ekmek.
durum.
Salam yiyoruz evet.
Durum değerlendirme.
Aşkım Parlavista olmaz anlamı yok.
Sonuç bu. Tamam vadi.
Arabam.
Vadide yok diyor. Olmaz diyor.
Evet.
Arabam.
Evet.
Ya köfte evde suyu mu çıktı arkadaşlar?
Arkadaşlar durum değerlendirme yapın.
Şey Hüseyin Hoca vadiye kadar gitmişken o zaman servisçi tutmaya gerek yok diyor.
Abi çok mu lazım şu an?
Salam yiyoruz. Sonuç bu. Makarna yiyemedik.
Yapayım mı?
Evet, düt.
Değil mi sence
Peçete lazım.
Berra, durum değerlendirme alalım.
Değerlendirme.
Ya değişik bir deneyim gibi düşünün ya.
Beni çok ne kadar sevdiklerini fark ettim ben bugün.
Duru.
O yüzden çok mutluyum.
Kız. Bir şey diyeceğim.
Kağıtları çıkar hadi.
Şunun içinde iki tane salam kaldı. Evde yer
Nelere?
Kağıtları çıkar.
misiniz?